74 yaş erkek hasta. Bilinen bir ek hastalığı yok. Tarama sırasında bakılan PSA 8.9 8.6 saptanıyor. Fizik muayenede, rektal muayenede prostat sağ lobun yarısından azını kaplayan sert kitle saptanıyor. Biyopsi 12 kadran prostat biyopsisinde 2 kadranında Gleason skoru 3 artı 3 olan prostat adenokarsinom olarak raporlanıyor. Burada önerilmesi en az uygun tedavi sorgulanmış. Prostat kanserinin tedavisini sorguluyor. Prostat kanserinin tedavisinin ameliyat, radyoterapi, hormon terapi, kemoterapi, immünoterapi ve bifosfonatlara aittir. Düşük riskli prostat kanserlerinde özellikle yaşlı hastalarda aktif takip tercih edilir. T1 ve T2 hastalarda radikal prostatektomi uygulanır. Cerrahi sonrası incelemede T3 olduğu anlaşılan tümörlerde metastatik yayılım riski yüksektir. Bu hastaları cerrahi sınır pozitif ve adjuvan RT indikasyonu vardır. Eksternal radyoterapi ve brakiterapi lokalize prostat kanserinde cerrahi alternatif tedavidir. Hormon terapi yüksek riskli metastatik ve reküren prostat kanserlerinde kullanılır. Bizim hastamız düşük risk grubundadır. Bu nedenle hormon terapi önerilmez. O yüzden uygun cevap hormon terapidir.